Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 8. Sınıf Fen Bilimleri SDR Dikey Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 42-43 işleyeceğiz. DNA'nın kendini eşlemesi cevapları. Bölünen bir hücreden oluşan iki yeni hücre ana hücredeki kalıtsal bilgileri taşımaktadır. Soru: Bölünme sonucu oluşan yeni hücreler ana hücreyle nasıl benzer? Kalıtsal bilgileri taşıyor olabilir mi? Cevap: DNA, gen ve kromozomlarda yer alan bilgiler sonucunda benzer kalıtsal bilgileri taşıyor olabilir. Soru: Kalıtsal bilgilerin taşınmasında DNA'nın rolü nedir? Cevap: Bölünme öncesinde hücre içerisinde DNA'ların kendilerini sağlıklı bir şekilde eşlemesi sonucu aynı genetik yapıdaki iki yeni DNA oluşur. Bu iki DNA oluşacak olan yeni hücrelere geçer. Böylelikle kalıtsal bilgiler korunmuş olur. Oluşan yeni DNA'lar eşlenme öncesinde DNA'nın da genetik olarak aynısıdır. Soru: DNA'nın kendini eşlemesini yandaki görsel üzerinde inceleyiniz. Kendimizi değerlendirelim. 1. Aşağıdaki model üzerinde verilen noktalı yerlere uygun kavramları yazarak modeli tamamlayınız. Cevap: DNA, nükleotit, gen. 2. DNA ile ilgili olarak aşağıdaki tabloda verilen ifadeler doğru ise karşısına D, yanlış ise Y yazarak cevaplayınız. 1. A. DNA çift zincirli bir yapıya sahiptir. Doğru. B. Kromozomlar kasılıp kalınlaşarak DNA'lara dönüşür. Yanlış. C. Her DNA üzerinde sadece bir gün bulunur. Yanlış. Ç. DNA'nın kendini eşleşmesi sırasında oluşan hatalar düzeltilmeyebilir. Doğru. D. DNA'nın en küçük yapı birimi nükleotiddir. Doğru. E. DNA'nın yapısında deoksiriboz şekeri bulunur. Doğru. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersler.